altmış beş yaş üstü dışarıya çıkmaması lazımdı.
Doğru yavrum, çıkmıyoruz, kendimizi koruyoruz, ekmek almaya gidiyoruz.
Ekmek almaya çocuklarınız yok muydu?
Yok, kimse yok.
E, devlet diyor ihtiyacı olanı biz karşılarız, onlar dışarı çıkmasın.
Doğru, devletimize güven yok.
E tam niçin dışarı çıktınız?
Mecbur kaldım da çıktım. Ay şimdi on dakika sonra evime geldim.
Adını soyadınız?
Adım ne yapacağım?
Biz karşılarız.
Devletimiz haklı. Tayyip Erdoğan en kral tedbiri alır, biz ona güven yok.
E tam niçin tedbirsiz almıyorsunuz? Dışarı çıktınız.
Yavrum ha, yerim yakın. Hemen bak telefonumun şey bitmiş.
Onlar gelecek zaten. Onlar ihtiyacınızı karşılayacak.
E, şeyimiz bitti, kontür bitti. İhtiyacım ben de hemen çekileceğim evime. Yasak. Uyacağız, kanunlara uyacağız.
Niçin dışarı çıktınız?
Ya ben esas boyacıydım işte. Bo boya işi yapayım ben bilirsen ya. Boya işi yapıyorsan dediler yasak dediler işte şey ettiler.
E, dün akşam
İhtiyarlar işte herhalde televizyonda da böyle bir e, konuşma olmuş hani ya. İşte ihtiyarların dedi altmış beş olanlar dedi dışarı çıkmaması görülüyor dedi. E ben şimdi gelmişim, ben burada boyacılık yapıyorum ben burada. Ya şimdi şuraya eve ekmek götüreceğim. Şimdi ben bir gelir yok, bir şey yok. Olmazsa ben ne yapacağım şimdi? Ben evime iki ekmek, üç ekmek götürmem. Biz sebze bir şey evime götürmeyeceğim. Kardeş böyle bir şey var mı ya?
ama salgın bir hastalık var. Bu hastalık sadece sizi kapsamıyor ha.
Ya ben bu ya, ya bileyim.
Çocuklarınızı, herkesi kapsıyor.
O onu yapıyorlar. Onda ben haberim var. Onda ben <laughs> ben biliyoruz. O kadar televizyonda izleyik, biz bakıyoruz. Ama doğru. Ama bunun süresi ne kadar sürer onu bilemiyorum ben diye.
Eve gidip oturmak lazım.
He. Tabii tabii abi. Tabii bunlar tabii devlet bunu bize lüzum gördüyse tabii bizim dışarı çıkmaması özgür göreceğim. Biz bunu biliyoruz hani. Ha, ben geldim işte işimi kaldırdım, şimdi evime gideyim ben. He, başka yoksa bir şey yok ortada.
Amca selamünaleyküm. Amca altmış beş yaşın üstünde dışarı çıkmak yasak. Sen e, deminden beri dikkat ediyorum. Evin ne tarafta evin senin? Sen bir bekle. Ben sana bir ekip çağırayım amca. Seni götürsün. Sana şey olmaz. Tamam mı? Geç.
Amca niçin çarşıya çıktınız? Yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Duymadınız mı?
Abi niye Rahatsız yani abi. Bununla ilgili e, yüz elli beş arayacağım, buraya ekip isteyeceğim de. E, sürekli boş geçen anons yapıyorsun. Yok yok. Olur mu yoksa sana bütün ihtiyaçlarını bekliyorum.
Gel amca şöyle gölgeye gel. Gel şuralardan gidelim, güneş seni rahatsız etmiyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kaç yaşındasın amca?
Ben altmış beşteyim.
Kolay gelsin.
İyidir.
altmış beş yaş üstü dışarıya çıkmaması lazım. Neden dışarı çıktınız?
Tamam çıkmıyoruz, gidiyoruz işte eve gidiyoruz.
E tam çıkmamanız lazımdı.
Doğru.
Niçin çıktınız?
Doğru. <clears throat> İhtiyaç var yavrum, mecbur çıkıyoruz.
E ihtiyaç çocuklarınız yok mu?
<clears throat> Yok.
E devlet diyor e, çocukları olmayan kimsesizlere biz yardım edeceğiz. Bizi arasınlar, biz yardım edeceğiz.
Köyden geliyoruz biz yavrum, köyden.
Hangi köyden?
Ziyaret köyünden.
Ne aldınız amca?
He?
Alışveriş yaptınız herhalde.
Evet.
Ne aldınız?
Domates, biber, bir de şey mantar. Limon. Limon.
Ama biliyorsunuz sağlık daha önemli.
Biliyorum biliyorum da şimdi gidip daha çıkmayacağım zaten.
Burası.
Teket nedir? O yok.
Selamünaleyküm. altmış beş yaş üstü.
yetmiş yaşında adamlar.
Siz amca kaç yaşındasınız?
Ben elli beş yaşındayım.
He, ne cezasıymış? Hadi hele.
Ha, sen yüzü.
Teyze niçin dışarı çıktın teyze?
Ne cezası?
Yasak olduğunu bilmiyor musun?
Ne düşük cezası?
Tamam yasak, sen ne geziyorsun dışarıda?
Geçme gitme. Alamazsın kokumu.
Tamam.
He.
Tamam kenara çıkın.
Niçin dışarı çıktın teyze?
İhtiyaç var.
Efendim?
İhtiyacım var.
İhtiyacın varsa devlet karşılıyor. Sen neden çıktın?
E, haberim yok.
Nasıl? Haberin yok.
Haberim yok. Haberim, haberim yok.
Tamam ben götürürüm. Tamam. Tamam ben, ben götüreceğim. Hayır, polis de götürmez.
Götür işte, senin görevin beni götürmek.
Ben götürürüm.
He, senin görevin.
Abi çekme ya.
A- amca çarşıda ne yapıyorsun?
Geziyorum.
altmış beş yaş üstü çarşıya çıkmaması lazım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Niçin çıktınız?
Daha, daha altmış beş olmadık.
Kaç yaşındasın?
altmış iki.
Buraya çek kardeş, buraya çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca çarşıda ne yapıyorsunuz?
He?
Çarşıda ne yapıyorsunuz?
Gömlek aldım.
Ee, altmış beş yaş üstü dışarıya çıkmaması lazım.
Yok, altmış üç.
altmış üç.